Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur. Pırıl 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 pırılla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırılla dersler eğlenceli olur.
İki basamaklı pinpon topları.
Ha!
Efe!
Tüm gün plan, plan, plan. Ah, burada da buldu beni. Gönder, gönder.
Yakala!
Efe kime diyorum?
Hmm. Hadi, hadi koşun.
Hadi pas ver.
Efe!
Geldim, geldim.
Hala plan yapmadık.
Daha iki günümüz var.
Şimdiden başlamamız gerek. Deha bizim grupta değil, unuttun galiba.
Hallederiz.
Gel şöyle. Teneffüs bitmeden planlayalım hafta sonu ne yapacağımızı.
Tamam.
Aa, gördün mü bak zil çaldı. Son derse gireceğiz ama bizim hala bir planımız yok.
<laughs> Planlar, planlar.
Yürü hadi. Okul çıkışı futbol falan yok. Plan yapacağız. Deha çoktan planlamıştır.
Ah, tamam.
Cuma son ders saati, canlı son ders saati. Keşke her gün cuma olsa. Deha söylesene saati.
Öğretmen duyacak Cesur.
Tamam, tamam.
Oh.
Çocuklar, bir haftanın daha sonuna geldik.
Evet, geldik. İyi ki geldik. Hoş geldik.
Hafta sonu onluğa yuvarlama projeniz için çalışmayı unutmayın çocuklar.
Tamam öğretmenim.
Hafta sonu dinlenmeyi de ihmal etmeyin. Yeni haftaya güzel başlayalım.
Dım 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 dım. Canlı son ders saati.
Senin yüzünden bir gün gerginlikten bayılacağım burada.
Biraz fazla geveliyorsun. Rahat ol dostum.
Ah ah. Öğretmene söylemeliyim. Beni buradan alıp başka bir yere oturtmalı.
Tamam tamam. Susuyorum.
Oh, neyse ki zil çaldı.
Yaşasın tatil.
İyi tatiller çocuklar.
İyi tatiller öğretmenim.
Yarın görüşürüz.
Dur Nazlı.
Ne oldu?
Sen de dur Cesur.
Ama...
Planladın mı?
Tabii ki.
Ee, ne yapıyoruz?
Sen iki basamaklı sayıların yazılı olduğu pimpon topları hazırlıyorsun Pırıl. Sorun olmaz değil mi?
Tamamdır. Ben hallederim.
Sen de renkli kartonlar getirebilir misin Nazlı?
Tamam.
Ben?
Sen kendini getir yeter.
Ama...
<laughs> Şaka şaka. Sen de koli bandı getir.
Tamam.
Yarın Pırıl'ların bahçede buluşuyoruz. Saat ikide herkes orada olsun.
Ben geç kalmasam bari.
<laughs>
Hop. Çivu.
Uzay, pimpon toplarını gördün mü?
Ne yapacaksın? Oyun mu oynuyoruz yoksa?
Hayır, ödev yapacağım.
Hı, bir kere de normal bir ödev yapsan şaşırırım zaten abla.
Hadi hadi, şu topları bulmama yardım et.
Tamam tamam.
Abla! Buldum buldum.
Hah, getir bakalım ablacığım.
Al.
Sağ ol canım kardeşim.
Ben de yardım edeyim mi?
Gerek yok kardeşim. İki basamaklı sayılar yazacağım toplara. Sen bilmezsin.
Sayıları biliyorum ben. Sayayım mı ona kadar? Bak şimdi.
Şey, e...
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hı?
İşte bu. Hadi ver.
Bir dakika.
E saydım işte. Hadi ver.
Ama e,
Abla ne olur.
bilemedim ki.
Lütfen.
İyi, hadi yardım et bakalım.
Haha, yaşasın. Ne yapayım şimdi?
Toplara iki basamaklı sayılar yazacağız.
Yazalım tabii basamaklı şeyleri.
Ama sorun şu ki sen iki basamaklı sayılar nedir bilmiyorsun.
Yaparım yaparım.
Bilemedim ki.
Öğretirsen yaparım. Tamam dedin, yardım et dedin. Topları da ben buldum.
Dur Uzay, biraz düşüneyim. Hmm, iki basamaklı sayıları bilmiyor ama rakamları biliyor. O zaman iki rakamı yan yana yazarsa iki basamaklı sayılar oluşturabilir. İşte bu.
Buldun mu?
Buldum buldum. Şimdi kardeşim şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Hmm, bak Uzay, iki basamaklı sayılar iki rakamdan oluşur.
Hı, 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 hı.
Senin dikkat etmen gereken tek şey şuraya, yani onlar basamağı oluyor burası. Oraya sıfır yazmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Diğer rakamlardan istediğini yazabilirsin.
İkinci yere her şeyi yazabilir miyim?
Orası birler basamağı. İstediğin rakamı yaz.
E kolaymış bu.
Şimdi şuraya iki, şuraya da yedi yazarsam olur mu?
Olur.
Haha! iki yedi sayısını yazdım işte. Yaşasın.
<laughs> İki yedi değil Uzay. yirmi yedi oldu bu şekilde. İki onlar basamağında olunca yirmi olarak okunur. Yedi de birler basamağındaysa yedi olur. İşte sana yirmi yedi.
Peki üç onlar basamağında olunca ne diye okunur ablacığım?
Otuz.
Al o zaman sana otuz beş.
Vay, ne çabuk öğrendin.
Zeki çocuğum vesselam.
Ee, kim öğretti? <laughs>
Çok basit bir olay, iki basamaklı kolay. İki rakam yaz yeter, gerisi bende biter. Abla abla dedim sana, yaparım ben dedim sana. İki basamaklı sayıları yazarım ben dedim sana. Yazarım ben dedim sana. Bir değil on oldu, iki değil yirmi, üç değil otuz, belki evde yokuz. Abla abla dedim sana, yaparım ben dedim sana. İki basamaklı sayıları yazarım ben dedim sana. Yazarım ben dedim sana.